Şimdi post cihazı tamam ki şu anda çoğu esnaflarda falan var. Ama şöyle bir şey var. Zorunluluk derken insanlar nakit para kullanmayacak anlamına geliyorsa olmaz. Şimdi benim cebimde para var. Ben gidip alışveriş yapamayacak mıyım? İlla kredi kartla mı yapacağım ben? Bu konu tam olarak anlaşılmamış.
Nakit para da geçerli, sadece tezgahlarınızda P O S cihazı olması zorunlu.
Zorunlu. Tamam, bu güzel bir şey, bu basit bir şey olabilir. Ya bu basit bir şey yani, her esnaf bir tane post cihazı koyabilir. Bu çok basit bir durum. Ama şöyle bir durum var. Bazı insanlar geldi bize söyledi ki biz dedi nakit paramız olduğu zaman e, alışveriş yapamayacak mıyız? İlla postan mı geçeceğiz yani? O, o şekilde de böyle bir şey yok. Çoğu insan da bunun farkında. Şu anda ama sadece yani vatandaştan daha fazla ne koparabilirim veya esnaftan ne koparabilirim? Şu anda sebze meyve e, işi yapan tüm esnaflar vergiden muaf. Vergiden muaf olduğu için bu şekilde bir düzenleme getirip onlardan vergi almaya çalışıyor aslında. Anlatabiliyor muyum? Şu anda öyle bir durum var. Şu an bütün sebze meyve işi yapan tüm esnaflar vergiden muaf. Bu post cihazı olayı ortaya gelmiş. Muhtemelen madem biz muaf, muaf yaptık bari en azından oradan biraz vergi koparalım hesabına girdiler. Öyle düşünüyoruz.
Peki bu durum sizi ve müşterilerinizi nasıl etkiler?
Ya aslında bizi biraz şöyle etkiler. Evet şimdi biz e, yeri geliyor iki ton, üç ton mal satıyoruz. Nakit olduğu için kim bizim ne yaptığımızı bilmiyor. Ne kadar sattığımızı bilmiyor. Ne kadar para topladığımızı bilmiyor. Ama post cihazı olduğu zaman ister istemez bazı şeyler göze gelecek. Göze geldiği için bu artık bu durum nasıl olur bilmiyorum ama biraz sıkıntılı olabilir bizim için tabii. Yani sattığımız mal ortaya çıkacak yani. Ama şu şekilde nakit olduğu zaman çıkmıyordu. Bundan sonra çıkar gibi gözüküyor.
Peki haftaya tezgahınızda P O S cihazı yer alacak mı?
Büyük ihtimal alacak. Biz başkanla konuştuk. Bizim şey var, dernek başkanı var. Dedi ki şu anda tam netlik kazanan bir durum yok. Ama dedi eğer olursa da yaparız dedi. Dün konuştum mesela başkan dedi böyle bir durum var. Dedi ki ya öyle bir şey olursa dedi mecbur olacak. Ama şu anda dedi siz bir rahat olun. Çünkü tam netlik kazanan bir durum yok. Ya şimdi adam e, post cihazı kullanmak istemese yani bu zorla mı kullandırılacak? Atıyorum esnaf ben post cihazı kullanmak istemiyorum dese bu yani illahi zorla dayatılacak mı bu durum? Böyle, yani böyle bir şey o saçma bence. Yani yapanlar var, post cihazı bulunduran var, yok değil. Ama yani zorla diye dediğin zaman olmaz diye düşünüyorum. Çoğu insan da yapmaz. Ben de şu aradan yapmayı düşünmüyorum ama illahi mecbursun dedikleri zaman bir tane alıp koyacağız kenara. Mecbur yani. Yani şimdi il, devlet şimdi illahi zorla yapacaksın dediği zaman insan mecbur yapıyor. Ben şu anda çoğu insan sorsan post cihazı kullanmak istemez yani. Öyle bir durum da var.